Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir açılımda yine beraberiz. Nasılsınız bakalım? Evet, ara ara çektikçe e, videolarımı, açılım videolarımı atıyorum. Kolektife şifa olması amacıyla. E, yoğunluğumdan tabii fırsat buldukça çekiyorum ama sık sık da çekmeye çalışıyorum. E, biliyorsunuz. E, hem doğum haritası analizlerini yapıyorum, hem e, reiki şifa çalışma ve uyumlamaları, tarot e, danışmanlıkları derken bayağı bir yoğun programım oluyor bu arada. Katkılarınız, desteğiniz, ilginiz için de teşekkür ediyorum herkese, hepinize. Evet, <coughs> pardon. Çok konuşmaktan <coughs> bazen boğazım şey oluyor, tıkanıyor. Şimdi arkadaşlar bugünkü konumuz e, sizi gizliden kim seviyor, kim aşık size? Ona bakacağız. Hem ismindeki harflere de bakacağız. Bakalım e, sizin de aklınızda biri var mı? Bu harflerden çıkacak mı? Veya benim söylediğim açılımdaki e, kelimeler sizlere e, uyacak mı? Veya uyabilir, uymayabilir. Onu da söyleyeyim çünkü kolektif bir açılım olduğu için size uyan kısımları alıyorsunuz. Şimdi e, iki deste şeklinde yapacağım arkadaşlar. Konuşturma kartlarımla e, yine e, yapacağım bir de. Laro Tarot'la kullanacağım ama bir desteği ikiye hani e, bölerek yapacağım. İkiye bölerek derken bir deste ve ikinci deste olarak ayıracağım. Evet, hemen ilk destemiz için bakalım e, kalbinizdeki e, pardon <laughs> sizi kim seviyor kalbinde veya e, belki de Allah söyletti, kalbinizdeki kişi de sizi seviyor mu, aşık mı? O da olabilir. Kim sizi gizliden seviyor ama açılamıyor veya görüşemiyorsunuz, bir türlü konu açılmıyor olabilir. Bakalım hemen birinci deste için sizi düşünen, size gizliden aşık olan kişi. Evet, bu birinci destemiz için. Buna ikinci destemizi seçecek arkadaşlarım için sizi gizliden kim seviyor? Nasıl biri? Duyguları, düşünceleri, bakalım enerjisi nasıl bu kişinin? iki, dört, altı, evet.
Şimdi her bir destemize de konuşma kartlarından e, koyacağım. Eğer karşınızda olsaydı bu kişi size ne söylemek isterdi? Düşünceleri neler size karşı? E, sizi gizliden seven, belki izleyen, belki en yakınınızda da biri olabilir. Üç tane birinci desteğe. Bu arada hangi desteği seçiyorsanız, hangisine rezone oluyorsanız, hangisi size sıcak geliyorsa destelerin onu seçin. Üç tane de ikinci desteğe seçiyorum arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayanlar lütfen abone olmalarını rica ediyorum. Bir de e, romantik melek kartlarından birer tane alıyorum her bir deste için. E, ve e, bakalım bu sizi gizliden seven kişinin ad ve soyadındaki olası harfler nedir? Üçer tane hemen birinci desteğe, üç tane, ikinci desteğe de üç tane alıyorum. Bakalım ad ve soyadındaki olası harfler nelermiş bu kişinin. Şimdi hemen arkadaşlar şöyle toparlıyorum. Birinci desteğe e, melek objemizi koyuyorum. İkinci desteğe de kalp objesini koyuyorum. Hangisini, hangisi size sıcak geliyorsa, sizi çekiyorsa onu seçin. Bunlar kolektif açılımlar. Her zaman dediğim gibi size uyan kısımları alın. E, zamansız bir zamana açılım yapıyorum. Tüm açılımlarım ne zaman dinlerseniz o zaman size hitap edecektir. Uymayan kısımları da almıyoruz zaten. Evet. Hemen birinci destemizle başlıyorum arkadaşlar. Sizi gizliden seven kişi kimmiş? Bir bakalım. Evet, sizi gözlemleyen biri var.
Silah, delta, anahtar kartlarımız geldi. Mesaj kartımız geldi. Evet. Bakalım bir de e, bu size ne söylemek isterdi? Karşınızda olsaydı onlara bakalım. Seni sevmiyorum. Seni üzmekten korkuyorum. Benim hayalim sensin e, demiş. Burada tabii sevgisinden, aşkından kahrolan biri, biri de var. Burada felaketini yaşıyor resmen. Ee, seni üzmekten korkuyorum. Bir diyor seni sevmiyorum. Ee, belki bu seni sevmiyorum kısmı şuradan kaynaklanabilir. Ee, size belki aşkını ifade edemiyor, gösteremiyor. Hani gizliden seviyor ya sizi, kahroluyor burada. Çünkü felaket e, kartı da geldiği için bunu söyleyebiliyorum. E, sevgisinden, aşkından e, kahrolan biri e, bana e, sanki işte bunları da yaşa, yaşadığım için sana bu e, kelimeleri söyleyemediğim için, belki sana aşkımı ifade edemediğim için bu kadar çok ızdırap çekiyorum diye söyleyebilir. Seni üzmekten korkuyorum diyor. Bu endişeyi de yaşıyor ve benim hayalim aslında sensin. Burada gerçekten çok seven e, bir kişi var. E, gizliden gizliden size aşık ve aşkını söyleyemeyen bir kişi. Çekinceleri var. E, burada silah kartı geldi. Delta kartı geldi. Sürekli sizi izliyor, gözlemliyor. Ee, bir kişi bu. Mesaj kartımız geldi. Belki e, size burada e, sosyal medya üzerinden olabilir veya yakınınızda biri dahi olsa belki belli mesajlar, belki e, belli sözleriyle, kelimeleriyle eğer size yakın biri ise e, mesajlar vermiş olabilir. Her yolu denemiş olan biri. Bakın burada da anahtar resmi var. Bir yandan Merkür, bakın burada Merkür de olduğu için Merkür iletişim anlamında bize burada bunu mesaj kısmını ifade ediyor. Ee, evet, sosyal medyadan göndermiş olabilir bu mesajı. Çünkü burada hem mektup, işte yazılı bir şeyler e, anlamında sizinle iletişime geçmiş e, veya geçecek biri de olabilir. Bir şekilde size mesaj iletmek istiyor.
Ee, burada belki kendine zarar verme de olabilir. Burada e, silah kartı geldi. Geldiği için e, biraz tartışmacı bir kişi olabilir. E, aynı zamanda bir yol arıyor. Anahtar e, kartı bana bunu da veriyor. Aynı zamanda belki dua ediyor. İşte nasıl ulaşabilirim? Hani bu kişiye nasıl kendimi ifade edebilirim? Nasıl iletişime geçebilirim? E, yollarını çok aramış bu kişi arıyor aynı zamanda. E, bu desteğe gerekli gördüğüm için birkaç kart daha çekeceğim. Evet, e, dönüş, bir dönüşüm yaşıyor bu kişi. Aynı zamanda bir aydınlanma yaşıyor. Evet, kaynak kartı, dönüş kartımız geldi. Kudret kartımız geldi. Evet, bakın yıkılan kule burada silah kartıyla beraber biraz sinirli, asabi bir kişi de olabilir. Belki size ulaşamadığı için. Yani ulaşamadığı dediğim şu anlamda, kendini ifade edememe. Belki kendini ifade ediyor, belki konuşmaya geçiyor dedim ya, mesaj kartı belki size birçok şekilde kendini ifade etmeye, mesajlar vermeye çalışıyordur ama çok ifade edemediğini de burada görüyorum. Belki siz ona karşılık da vermiyor olabilirsiniz birçoğunuz. O yüzden e, görüyor musunuz, yıkılan kule kartıyla beraber kişinin kendini sokması. Yani felaket kartı. Burada e, büyük bir yıkıcılık da görüyorum aynı zamanda, kahrolan biri, sizi seven biri e, kişi aklı, e, kalbinde, aklında, düşüncesinde siz olan kişi. Ama burada gerçekten e, silah olsun, yılan, e, büyük de bir dönüşüm yaşıyor aynı zamanda bu kişi. Büyük de bir dönüşüm yaşıyor. Mars kartı çünkü bu. E, silah kartı geldi, O kartı geldi. Bunlar çok aman aman e, şey kartlar değil açıkçası. E, yani biraz da zarar verme, hani hem kendine hem karşı tarafa gibi de e, çok şiddetli bir tartışma da yaşamış olabilir e, bazılarınız bu kişiyle arkadaşlar, bu anlamda. E, ve şu da aklıma geliyor hissiyatlarıma, çünkü bunu kolektif bir açılım olduğu için E, bazılarınız da e, ayrılmış da olabilirsiniz bu kişilerden. Bir ayrılık yaşamış da olabilirsiniz. Yıkılan kule aynı zamanda bana bunu veriyor. Ama diyor ki evet benim hayalim sensin. Seni de üzmekten korktuğum için belki kendime çok zarar veriyorum. İşte e, bu kişi aynı zamanda sezgileri de kuvvetli biri. Sezgisel de çalışıyor e, düşünceleri. Ama kendini e, bir anlamda çok kahreden <laughs> biri. Bakalım burada ne diyor? Kendini özgür bırak. Hayatın kontrolünü yeniden eline alma vakti. Dönüşüm yaşıyor bu kişi veya sizler de olabilirsiniz. Beni şu anda dinleyenler büyük bir dönüşümün e, şeyinde olabilirsiniz arkadaşlar diye geldi bana. Peki bu kişinin ismin, isim ve soy isminde olan e, olası harfler nedir dediğimiz zaman Y harfi geldi birinci deste, H harfi ve L harfi, üç tane sessiz harf geldi. Bu harflerden biri de olabilir. Birkaçı zaten üç tane çektim. Hiçbiri de olmayabilir arkadaşlar. Bunlardan bir harf de olabilir. Evet, birinci destemiz bu şekildeydi. E, şifa olması dileğiyle. Şifa aksın. En azından bu kişi e, çok kendini mahvetmiş, <laughs> kahretmiş e, bir e, şey yani. Çünkü diyor seni üzmekten korkuyorum ama o şeyi kendime de yaşatıyorum diyen biri. Evet, bakalım. Aşk böyle bir şey işte arkadaşlar. Aşkın gözü kör, kördür dedikleri e, olay mı diyeyim. Neyse, bizlere zarar vermesinler, kendilerine de zarar vermesinler. Şimdi bakalım ikinci destemiz, kırmızı kalbi seçenler nasıl gelecek? Sizi kalpten gizli gizli seven kişi kim? Ona bakacağız. Konuşturma kartlarını üste alıyorum. Evet, yargılama kartı geldi. Doğum, edebiyat. Kartları gördüğünüzü umuyorum. Şöyle çekeyim ki rahat rahat görün sizler de. Bazen dalıp gidiyorum. Meditasyon kartımız. Bu biraz daha yumuşak, bu <laughs> ikinci deste. Sihirbaz kartımız geldi. Şimdi konuşturma kartlarını da açacağım ikinci destenin.
Seninle ciddi adımlar atmak istiyorum diyor. Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum. Bunlar ayrılmış kişiler. Seni çok özlüyorum. Evet, kesin <laughs> bir şeyler yaşamış ve ayrılmış kişiler bunlar. İkinci deste. Seninle ciddi adımlar atmak istiyorum artık. Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum. Seni çok özlüyorum e, diyor ikinci destenin e, konuşturma kartları. Eril veya dişil, beni kim dinliyorsa e, onu alabilir arkadaşlar. Şimdi gelelim yargılama, doğum kartı, edebiyat kartı. Şimdi bazı şeyler için bu kişi kendini yargılıyor olabilir. E, kafasında bir hesap, kitap yapıyor olabilir ki olma ihtimali yüksek burada. Ve yeniden bir araya gelmek istiyor bu kart. Doğum kartıyla, otuz üç numaralı kartla birlikte. Bakın burada hem e, Venüs ve Venüs ve Mars, evet, e, şeyleri de var burada, ibareleri de var. Yeniden bir araya gelmek istiyor. Yeniden görüşmek istiyor. Edebiyat kartı bize bunu veriyor. Bir iletişim kurmak istiyor ama bu sefer diyor ki bakın sonsuzluk kartı var. Sonsuza kadar beraber olmak istiyorum seninle diyor, e, sizi gönülden seven, gizliden seven. Ama şu var, e, bu daha önce bir birliktelik, bir şey yaşamış olan kişiler daha çok geldi burada ikinci destede. Çünkü artık seninle ciddi adımlar atmak istiyorum. Yeniden bir araya gelmek istiyorum. Seni çok özlüyorum. Sevdiğimin farkına daha çok vardım. E, bu ayrılık zamanımızda diyor çünkü yargılama kartı bunu veriyor. Meditasyon, şüphe ve sihirbaz kartlarımız geldi burada. Bazı şüpheleri de olabilir bu kişinin veya sizin. Yani düşüncelerinde size karşı olabilir. Belki yaşadığı durumlardan dolayı. Çünkü bir ayrılık yaşanmış bu ikinci destede bunu gayet net verdi. E, meditasyon yapıyor. Biraz daha bu şifa çalışmaları yapan bir insan. Aynı zamanda da e, meditasyon sihirbaz kartı bunu verdi. Bakalım üstüne birkaç kart daha çekeceğim. Yardımcı kart arkadaşlar. Daha emin olmak için. Ama bu dediğim gibi ikinci deste daha açarken biraz daha yumuşak. Daha ciddi adımlar atmak isteyen, artık e, bunun farkına varan kişiler bunlar. Kafalarında bazı şüpheler olsa dahi bakalım bilgelik, evet dediğim gibi biraz daha şifa çalışmaları yapan bilge kişiler bunlar. Bilgelik kartı, aşıklar kartı geldi, gördünüz mü? Çok güzel. Ve ışık, şifa. Birbirinize şifa olduğunuzun da farkında bu kişi, biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet, zamanında bazı yalanlar söylenmiş bu ilişkide. Çünkü şüphe, şüphenin üstüne geldi bu kart. Bazı şimdi anlaşıldı neden şüphe çıktığı burada. Zamanında bazı birbirinize karşı olabilir veya onun size karşı olabilir. Ee, bazı e, yalanlar söylenmiş olabilir. Onun üzerine belki e, burada bir e, ne diyeyim e, orada bir nasıl denir şimdi bir anda söyleyemedim. Şüpheye düşmüş olabilir. Tam kelimesini tamamlayamadım ama e, o anlamda e, bunun şeyi bu. Diğer türlü birbirinize e, aslında şifa olan kişilersiniz. Bunun farkında. Bunun siz de farkındasınız. Çünkü bu e, çoğunuz için zaten ayrılmış kişiler dediğim gibi. Aşıklar kartı, ışık kartı, bilgelik kartı, her şeyin farkında olan bilgi insanlarsınız bir kere. Çok güzel. Bakalım melek kartımız ne diyecek? Karşılıksız aşk. Bu ilişkiyi sürdürmek için yeterli cazibe ve kimya yok dedi. Burada bir karşılıksız aşk da geldi. Evet, bir tarafın daha çok sevmesi. Bu karşı taraf, tabii karşı tarafa baktığımız için ee, biraz sizi karşılıksız, bazılarınız için de bu olabilir arkadaşlar. Karşılıksız e, aşk zaten gizliden seviyor. Sizi kim, size kim aşık, sizi kim gizliden seviyor dediğim zaman burada karşılıksız aşkı da verdi. Şimdi bakalım e, ad ve soyadındaki bu kişinin harfler nedir? K harfi, S harfi e, ve N harfi de olabilir, Z harfi de olabilir. Bunu bu şekilde alalım. E, İsim ve soy isminde bu harfler olan kişiler sizi e, size aşık deliler gibi seviyor arkadaşlar. Evet, ikinci destemiz de bu şekildeydi. Beğendiğinizi umuyorum. İnşallah. E, mesajlarınızı, e, yorumlarınızı, güzel yorumlarınızı bekliyorum. Beğeni ve e, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı da rica ediyorum. Sevgiler, kendinize iyi bakın. Tüm danışmanlıklar için gerek tarot danışmanlığı, gerek reiki şifa çalışmaları, astroloji doğum haritası için de benimle iletişime geçebilirsiniz. Hoşça kalın.